Günaydın arkadaşlar. Sabahleyin size şöyle bahçe çekimi yapacağım. Bahçeden kahvaltılık bir şeyler toplayacağız beraber. Hem de bahçemi merak eden arkadaşlar var. Onlara şöyle bahçeden birazcık şöyle çekim yapalım. Şimdi turplarımız arkadaşlar. Turplarımız dün koparmıştım. Çok güzeldi ama bugün bakalım fındık turplarım. Evet. Çok sık ektik biz burayı. O yüzden şöyle bir iki tane koparalım. Şöyle fındık turplarından bir iki tane koparalım. Sonra gelelim, burada tere var. Terem de pek güzel olmadı bu sefer. Yani daha doğrusu güzel oldu ama çabuk geçiyor terenin şeyi. Şöyle sabah kahvaltıda yeşillik seviyorlar. Şöyle marul koparayım. Marulu şey yapıyorum arkadaşlar. Böyle sık ekiyorum. Şu şekilde. Sonra tek tek böyle ayırıyorum. O zaman sürekli marulum oluyor. Maydanozum daha çok küçük görüyorsunuz. Patatesler, salatalık. Hepsine yavaş yavaş gidelim. Şimdi birazcık şuradan nane alalım. Şöyle koyalım. Naneyi de hep biçtim. Kuruttum.
Şu şekilde nane de aldık. Şöyle yapalım. Nanemizi de aldık. Başka ne alalım? Şöyle yürüyelim bakalım. Çileklerimi gördünüz. Çiçekte şöyle. Şöyle fasulyelerimi de göstereyim size. Gerçekten çok güzel oldu fasulyelerim şöyle. Vermeye başladı. Fasulyelerim. Domatesler daha çiçekte. Şöyle biberlere gidelim. Biberleri de göstereyim sizlere. Hepsi çiçek verdi. Şöyle görüyorsunuz, hep çiçekteler. Kimi de şöyle bir haftaya kadar artık biberler yenebilir. Şu şekilde biberlerim. Ay çok güzeller. Bakın şöyle taze bir tane. Hadi kızıcığıma koparayım. Şöyle. Biberlerim bu sene çok güzel. Kıl biberi. İnsan kıyamıyor. Şunlara bakın. Patlıcanlarım da çiçekte. Onlar da çok güzel. Şöyle biberlerimizden de koyalım. Toplayacağım ama daha çok küçükler. Barbunyalar çiçekte, patlıcanları görüyorsunuz. Bunlar salatalıklarım. Şöyle şurası çamur, şuradan geçelim de salatalık da göstereyim size.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Salatalığa bakın. Şuradan göstereyim. Salatalıklarım çok güzel oldular. Ama daha kopmaz. Yalnız salatalıklardan düz salatalık değil, iki çeşit salatalık ekmiştim. Bir kornişon, bir de düz olan olmadı. Kornişonun hepsi çıktı. İşte bilmeyince birazcık böyle oldu bizimki bu sene. Olsun bakalım. Bir de güz salatalığı ekerim. Kornişon yesinler, ne yapalım. Domateslerim hep yeşil yeşil, küçücük küçücük, onları da göstereyim bakın. Çok güzel domateslerim. Merak eden arkadaşlar vardı. Bahçen nasıl, birazcık büyüdü mü diyerekten. Onlar seyredebilir. Kabakları görüyorsunuz. Kabak zaten inanılmaz büyüyor. Görüyorsunuz kabakları. Kabaklarda şöyle bir şey çıkmaya başladı arkadaşlar. Bakın şu şekilde oluyor. Burada bir bozukluk var ama bir tek bu kökte var ama. Sökeyim atayım dedim. Eşim dedi dursun bakalım. Şu şekilde. Aslında yok. Bir tek bunda var. Şöyle yapayım. Bir iki de kabak koparalım da. Kabak kızartması da güzel olur. Kırmızı lahanalarım da dürülüyorlar. Beyaz lahanalarım da dürülmeye başlıyor. Şöyle.
Buraya şey yapmış. Toplamış birazcık. Kopartma diyorsun ama kopartıp koyuyor. Şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Birazcık da yeşil soğan kopartalım. Yeşil soğanım da artık geçiyor. Yeşil soğanın yenisini ekeceğim arkadaşlar. Şuraya kereviz ektim ama çıkmadı. Şu turpuma da bakalım beraber. Bakalım. Sık ekmişim turpu ben. Bakın. Yanından çektim. Sık ekince çıkmıyor. Bak. 3-4'ü bir arada olur mu? Olmaz. Ama turpun yapraklarını da çok seviyorum ben. Daha olmamışlar buradakiler. Bahçenin son görüntüleri bu arkadaşlar. Salatalıkları şöyle tel yaptım. Onları bağlayacağım. Hazır olsun dedim. Patateslerimiz zaten gayet güzeller. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi köpeklerimize sabah kahvaltısı vereceğiz. Bir de onu çekelim. Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere köpeklerime sabah kahvaltısı vereceğim. Onu göstereceğim. Bir de akşam yemeğini göstereceğim. Şöyle 5-6 tane minicik minicik ama yumurtalarım. Yumurta kırdım.
Sütü çok seviyorlar. Daha küçükler arkadaşlar. Şöyle 1 litre de süt veriyorum. Daha çok küçükler. Yani 2 aylık oldular gerçi de. Şöyle de 1 yemek kaşığı kadar da kantaron yağı koyuyorum. İçlerinde yara falan varsa, bir problemleri varsa iyi gelsin diye. Kantaron yağını da geçen sene çok yapmışım arkadaşlar. Tavuklarıma da veriyorum haftada bir kere. Şöyle güzelce karıştırdık. Ben bunu ilk bir ay böyle verdim. İçerisine hiçbir şey koymadan. Ama şimdi bazen arpa unu karıştırıyorum. Bazen de kepekli ekmeğim oluyor şöyle. Kepek ekmeği koyuyorum içerisine. İlk bir ay hiçbir şey vermedim yalnız. Şey koymadım yani. Ekmek koymadım. Normal ekmek vermiyorum zaten. Normal ekmek kör ediyor diyorlar. O yüzden kepek ekmeğim oluyor genelde. Bayatlamış olan kepek ekmeğimi. Böyle her gün de değil. Haftada bir kere bu kepek ekmeğini veriyorum. Normalde arpa unu, işte süt, yumurta karıştırıyorum. Önceleri bir ay 1 litre süte yarım litre de su ekliyordum. Şu anda sütünü artık direkt veriyorum. Sulandırmıyorum. Köpeklerim Aksaray malaklısı. Kardeşleri var. Benimkilerin yanında küçücük kalmışlar bakımsızlıktan. Yani gayet güzel baktık biz köpeklerimize. Sabahleyin bazen böyle çiğ yumurta vermiyorum. Haşlanmış yumurta veriyorum. İkişer, üçer haşlanmış yumurta yiyorlar. Arkasından yine süt. Ama sütü şu son 2 aydır, yani son bir haftadır diyeyim. Sütü haftada bir kere veriyorum artık. Biraz daha süt ekleyeceğim. Şimdi köpeklerimizin yanına gideceğiz. Baygın yatıyor. Akşam o kadar çok yemiş ki.